Uygun iliği bulursak oğlunuzu kurtarırız.
Ben oğlumu göreceğim. Bırakın, bırak, bırak. Oğlumu görmem lazım.
Kök hücreye ihtiyacımız var.
Yardım edin!
Kardeşi var mı?
Asım.
Komutan, Asım'ı bul ki oğlumu kurtarabileyim.
Asım, hepimiz seni arıyoruz. Neredesin?
Oğlum ölüyor benim ya. Anlamayınız mı?
Asım!
Demek oğlumu yana yana arama nedenin buymuş he kendi.
Baba olmaya hakkım yok değil mi?
Sen zaten babasın.
Ben sensiz ne yaparım adam? Ben galiba seni kıskandım. Ben senin annenim.
Ötelediğim Asım'ın ocağına düştüm.
Ayşe.
Karagül yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.